Elektrikli araçların en büyük sıkıntısı tabii ki şarj. Diyelim ki bir şarj istasyonuna girdiniz, yüzde beş bir şarjınız var. Oradaki şarj istasyonlarındaki şarj cihazları arızalı. Evet, bu durumda ne yapmamız gerekiyor? Bir sonraki şarj cihazına ne kadar menzil var? Örnek veriyorum ki zaten on beş ile yirmi beş kilometre arasında, e, menzillerde Türkiye şartlarında, e, mutlaka bir şarj istasyonu oluyor. Tabi bu bizim en büyük kurtarıcımız. Ki şarj istasyonuna girdik. Diyelim ki şarjımız yüzde beş ve şarj cihazları bozuk. Bu durumda bizim en büyük kurtarıcımız tabii ki mobil şarj cihazları. Tabii ki benim mobil şarj cihazları ve power station'lar ürettiğimi kanalımı takip eden herkes biliyor. Şimdi, e, bir tane mobil şarj cihazım var. E, dört nokta iki kilowatt inverter'e sahip. üç nokta sekiz kilowatt da depolaması, yani bataryası var içinde. Bu elektrikli aracımızın, e, yaklaşık altmış kilowattlık bir, e, lityum demir fosfat LiFePO dört bataryası var. Tesla Model Y S R modeli oluyor. Ve dört yüz volt mi-, e, voltaj mimarisi var bildiğim kadarıyla. Bu şekilde olunca da menzili bulabiliriz. Yani, e, benim hesaplarıma göre bir kilowattla yaklaşık altı buçuk yedi kilometrelik bir yol kat ediyor bu araçlar. Şimdi şarj edeceğim cihazımda üç buçuk kilowatt saatlik bir depolaması vardı. Hatta üç nokta sekiz, yüz wattında, e, saatte inverter harcasa bize yine sağlam üç buçuk kilowattlık bu aracımıza enerji, e, verecektir. Peki üç buçuk kilowattlık, e, bir elektrik enerjisiyle bu arabayı ne kadar hareket ettirebiliriz? Tabii ki bunu çarpmamız lazım. yetmiş seksen veya doksanla bir şarj istasyonuna gideceksek ortalama yedi kilometreye yakın bir menzil yaratır bir K V ile. Bunu üç buçukla çarptığımızda yaklaşık yirmi beş kilometrelik bize menzil sağlayacaktır. Yani bir sonraki şarj istasyonuna varmamız mümkün olacaktır. Şimdi hemen o cihazımı göstereceğim. dört nokta iki kilowatt ve üç nokta sekiz kilowattlık depolaması olan bir cihaz. Tabii ki biz aynı kutu içine beş buçuk kilowattlık bataryayı sığdırabiliyoruz. Bir sonraki videomuzda on bir kilowattlık bir sistemle aracımızı şarj edeceğiz. Bize ne kadar menzil yaratacak bunu da göreceğiz. Bu modelimiz küçük bir model. Yani, e, hem güneş panelinden de şarj imkanı var. İçinde de beş bin wattlık bir güneş paneli var. Sadece bunu bu amaçla değil, evimizdeki çamaşır makinesi, e, büyük boy buzdolabı gibi ihtiyaçlarını bu cihazımız rahatlıkla karşılayacaktır. Ama tabii ki böyle elektrikli araçlarda acil şarj istasyonu olarak da kullanabilirsiniz.
Elektrikli araçların yanında şöyle evimizdeki prize bağlayabilecek fişte bir cihaz geliyor. Bu da monofaz arkadaşlar. Yaklaşık üç nokta iki kilovatla üç kilovat arasında, yani saatte on üç amper enerji sağlayan bir cihaz ile geliyor. Şimdi bu cihazımızın fişini buradaki prize bağlayacağım. Evet. Ve Tesla logoları yandı, görüyorsunuz arkadaşlar. Tabii bunun mavi adaptörü de var. Ben onu Çin'den sipariş verdim. Çin'den Türkiye gümrüğü, şöyle bir eleştirme yapayım. üç günde geldi ama on gündür gümrükten çıkamadı arkadaşlar. Onunla ilgili de video çekecektim. Maalesef gecikiyor. Şimdi elektrikli aracımızı şarj edeceğiz. Şarj portunun üzerinde bir tane tuş var. Bunu bastığımızda şarj kapağımız açılıyor ve bunu buraya takıyoruz. Buradaki mavi amblem değişti ve yeşile döndü arkadaşlar. Aracımız şarj olmaya başladı. Bizim kendi cihazımızın üzerinden de tüketimi görebiliyoruz. Bakın üç nokta bir kilovatlık bir tüketim var. Yani bu şekilde aracımızı yaklaşık üç nokta bir kilovatlık saatte enerji basmış olacak. Bakın buradaki veriler değişmekte. Aracımızdan da bunu göreceğiz. Hatta şöyle telefonu yaklaştırayım arkadaşlar. Şöyle, evet. Ekranda da görüyoruz. E, maksimum on üç ampere kadar destekliyor aracımız ve on üç amperle şarj oluyor. Yani dolmasına yedi saat kırk dakika olduğunu bize gösteriyor arkadaşlar. Tabii ki bu cihazımıza güneş paneli ekleyebileceğimizi de söylemiştim. İçinde beş bin wattlık M P P T var. Yani altı yüz yirmi beş wattlık, e, tam yedi tane paneli destekliyor. Yani bunu yedi tane panel evimizin çatısına koyarak, bu cihazı koyarak günlük yine aracımıza, e, otuz kilovata yakın bir enerji sağlamış oluruz. Tabii ki ben bunun, e, yedi kilowatt enerji sağlayacak modellerini de yaptım. Yine dediğim gibi mavi adaptör bekliyorum arkadaşlar. Onun videosu da kısa zaman içinde gelecek. Şimdi acil durumlarda, e, söylemiştim. Elektrikli aracımızı, e, bu cihazımız küçük olduğu için belli, e, bir mesafe sağlayacaktır. Tabii beş buçuk kilowattlık bir depolamayı sahip olan cihazda da, e, yedi ile beşi çarptığımızda, e, menzilimiz o kadar fazla olacaktır. yedi kere beş otuz beş, yani bu elektrikli aracımıza, e, beş kilowatt depolamasıyla olsa bu makina. Ee, bize otuz beş kilometrelik bir menzil sağlayacaktır. Yolda kaldığımızda Allah korusun böyle cihazlara gerçekten ihtiyaç duyarız ve keşke olsun deriz arkadaşlar. İçinde Tesla Model Y'deki olduğu gibi LiFePO dört batarya kullanmaktayım. Yine bataryanın ömrü on yıldan fazla arkadaşlar. Tabii ki her gün doldur boşalt yaparsak, ki bunu zaten yapmayacağızdır. Bu şekilde acil durumlarda kullanacaksak tabii ki çok çok uzun yıllar bu cihazı kullanabileceğiz. Şimdi dediğim gibi bu aracımızın bagajında bu kadar yer kaplıyor. Çok da yer kaplamadığını size söyleyebilirim. Seyahate gidecekseniz mutlaka, e, bu cihazın beş kilowatt depolama olan modelleri var. Onlardan almanızı tavsiye ederim. Onların da zaten kısa süre içinde videosu gelecek. O da yaklaşık, e, bize otuz beş kilometrelik menzil sağlayacak. Tabii ki bir üst versiyonu, yani on bir kilowatt olan modeli de var. Yani, e, on bir kilowatt, yaklaşık on kilowatt aracımıza enerji vermiş olsa, e, hesaplarıma göre yaklaşık, e, yetmiş beş, yetmiş yetmiş beş kilometrelik bize menzil sağlayacaktır arkadaşlar. Bu da yolda kalan araçlar için yeterli bir menzil olacağını söyleyebilirim. Aklımda kalan bir soru daha vardı. Ee, şu anda şarj oluyor arabamız. Ee, gördüğünüz gibi şarj kablosunu çıkartın diyor. Yani hiçbir şekilde aracımızı maalesef şarj kapağı açıkken ve şarj oluyorken, yani Tesla araçlar için söyleyeyim, gördüğünüz gibi arabamızı hareket ettiremiyoruz. Mutlaka aracın şarj olmasını beklemek zorundayız.